Merhabalar çok sevgili YouTube, ben Deniz Fikret Koçyiğit. Size ufak müjdeli bir haberim var. Video çok kısa olacak gayet. Az önce değil, bayağı bir ya da 1,5 saat önce, belki 2 saat önce, şu an net hatırlamıyorum. Nvidia Türkiye'de GeForce Now sunucularını açacağını duyurdu. Bu gerçekten çok güzel bir haber. Tabii ki kısıtlı bir sunucu olduğu için hızlı bir şekilde ön kayıt yapmanızı istiyor. Açıklamalar kısmında linki var. Oradan hızlı bir şekilde ön kayıt olabilirsiniz. Türkiye'de sunucu açılması peki ne demek? Neden buna bu kadar sevinmeliyiz kısmına gelecek olursak, ya bu sistemlerle ilgilenenler zaten çoğunuz biliyorsunuz arasında ama yine de anlatmak istiyorum. Muhtemelen artık daha düşük internet hızlarında da güzel bir şekilde kullanabileceğiz diye düşünüyorum. Ve bunun yanında Türkiye'de sunucu açılmasıyla beraber yerel fiyatlandırma geleceğinde ışığı yandı ki Türkiye'ye geliyorsun. Türkiye'nin ne olduğunu biliyorsundur umarım gelirken ve yerel fiyatlandırma şart olduğunda düşünüyorlardır diye düşünüyorum ki şart olan bir şey. Umarım çok fahiş fiyatlar olmaz gerçekten. Rahat bir şekilde kullanabiliriz. Ve bu sunucular ilerleyen dönemlerde, özür diliyorum. Bu sunucular ilerleyen dönemlerde daha da artacaktır sayısı diye düşünüyorum. Çünkü böyle ön kayıtlı olacak iş değil bu bir yerden sonra. Bunların iyiye işaret olduğunu düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda muhtemelen yarın videosu gelecek PlayStation Now'ın da Türkiye'de artık erişim açılması ve belki bir yıl sonra da artık sunucular falan da getirirler. Belki de erken, umuyoruz ki. Bu sektörde Türkiye'nin gerçekten ne kadar önemli pazar olduğunu artık firmaların, şirketlerin anlamaya başladığının bir işarettir bu da. Sabırsız bir şekilde yerel fiyatlandırmaları ve sunucuların artık açılmasını, kullanabilir hale gelmesini bekliyoruz efendim. Bu tür videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videomu beğenebilir, arkadaşlarınızla paylaşabilir ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.